Cuşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti seher. Cuşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti seher. Her nesneyi kaplar telaş, feryat eder vakti seher. Her nesneyi kaplar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Teala insanoğluna ebedi saadeti kazanmak için dünya hayatını bir fırsat olarak ihsan eylemiştir. Dolayısıyla dünya hayatı bizim ebedi saadeti kazanmak için gayret göstereceğimiz, çaba harcayacağımız bir alandır. Hayırlı işlerin öncüsü olmaya gayret etmeyi Cenab-ı Allah tüm bu kardeşlerimize ve bizlere nasibi müyesser eylesin. Bilerek, bilmeyerek yaptığımız kusurlarımızı, günahlarımızı, hatalarımızı sen affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri üç aylara ve mübarek Ramazan-ı Şerif'e sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde kavuşanlardan eyle. Vatanımızı, milletimizi, dinimizi, devletimizi, ezanımızı, bayrağımızı, cümle kutsal değerlerimizi her türlü kötülükten, art niyetlilerin şerrinden, düşman saldırılarından, terör olaylarından sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Hulusi aşık saner, dur yatma gel vakti seher. Bak gör ki alem serteser, feryat eder vakti seher. Bak gör ki alem serteser, feryat eder vakti seher. Allah, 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 Allah.